Mahallesi'nde yerimiz. Yeni bir yer aldık elhamdülillah. Yeni bir mekan kazandırdık derneğimize.
Hayırlı olsun.
Ee, bizi konuk ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık.
İnşallah bu toplantılarımızın devamı gelir. Daha birbirimize nasıl yardımcı olabiliriz, nasıl faydalı olabiliriz karşılıklı faydalanırız inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Değerli başkanım, bu arada bizim yönetim kurulu başkanımız Doktor Yusuf Elgörmüş de bizzat hani e, yanında zikretti. Sizin ilçeden göç etmiş Diyarbakır'a.
Öyle mi?
Evet.
Zorunda kalıyorduk. Ben liseyi bitirdim Adıyaman'da, dershane gittim, üniversite olmadı. Buraya geldim, dışarıda ilahiyatı bitirdim. İlahiyat mezunuyum ama mecbur İstanbul'a gelmek zorunda kalıyorsun. Başka yapacak bir iş imkanı bulamıyorduk.
Tabii.
Hamdolsun şu anda geri dönüşüm çok güzel başladı. Tekstiller de bayağı teşvik de, e, teşvik olanakları da sağlıyorlar. Mesela sigorta biz burada bir elemanımıza bin üç yüz bin dört yüz lira arası öderken bin küsür ödüyoruz. Orada seksen yüz lira arası bir sigorta primi ödüyorlar. Çok güzel devletin sağladığı olanaklar var, teşvikler var. Hamdolsun bu da ilçemiz için, Adıyaman için, bundan sonraki, bizden sonraki gelecekler için de çok büyük güzellikler inşallah olacaktır.
Bu bizi aslında büyüten sizler oluyorsunuz. Yani sizlerin sayesinde bu yapılar büyüyor. Allah razı olsun.
Yakında bir ziyaret edip bir indirim kartı da şey yapacağız inşallah.
Allah razı olsun. Tabii tabii. Allah seve seve.
Onu da aslında yapabiliriz.
Aynen, evet.
Siz de derneğimize davet edelim, konuk edelim.
Aynen. Ben geliyorum. Ben geliyorum.
Artı biz burada derneğimiz için, e, Sincikler için, bizler için, diğer Adıyamanlar için, S T K'lar için hakikaten e, evet, ne
Yavuz Selim Başkan'la biz irtibattayız. Bu yaz bir çalışma başlatacağız. Geniş inşallah.
Daha çok yemek yiyeceğiz. Daha çok görüşeceğiz.
yapabiliriz, nasıl yapabiliriz bir şeyin de olması gerekiyor. Şimdiki diyebilirim, Elazığ'a gittik, Medicine Hastanesi bize bu imkanları sağladı, bu güzellikleri sağladı, bunları tavsiye etti, bunları yaptık diyebilelim.
İnşallah. İnşallah başkanım, değerli başkanım.
İnşallah.
Yavuz Selim Başkanım buyurun.
Hepinize merhabalar. Ee, ismim Yavuz Selim Avcı. Ben de Adıyaman Sincikliyim. Ee, Mehmet Başkan'la aynı e, yönetimde yer almaktayım. Sizlerle aynı işi yapıyorum. Biz e, İstanbul'da on şubesi olup Türkiye genelinde on beş şubesi olan bir diş hastanesi. Beyaz Işık Ağız ve Diş Sağlık Kurumu. Ben de genel koordinatörlüğünü yapıyoruz.
Aa, maşallah. Ne güzel.
İşte biz de ba- başkan dediği gibi Sinciklerin içine gittiğimiz zaman işte biz Medicine Hastanesi'nden Sincikler e, şunu yapabiliyoruz. E, şu indirim yapabiliyoruz. İşte çocukların sünnet olduğu zaman şunu onlardan aldık. Onlar sizin için bunu yapıyor. İşte e, bizim Sincik üyelerimize şu check-up'ı yaptık, şu anlaşmayı yaptık.
Doğru. Doğru.
E, bizim de onlara bir şey anlatmamız lazım. Siz burada nasıl bize bir şeyler anlatmaya çalışıyorsanız biz de orada bizim e, kendi üyelerimize, delegelerimize bir şeyler anlatmamız
Doğru. Doğru.
İnşallah.
e, gerekiyor.
Yüzde yüz.
Bu konularda aynen bununla ilgili istişarelerimizi sağlıklı yapmamız
O köprüleri daha hızlı kurmak gerekiyor.
Yavuz Selim Başkanım çok aktif, çok seviyorum ben onu.
gerekiyor. Eyvallah, teşekkür ederim. Tekrardan memnun oldum.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz tekrar.
Ee, sağ olun, hoş bulduk, sağ olun.
Emin Doğan, bizim medya sesimiz.
Evet, merhaba.
Adıyaman Malatya'yı takip eden medya.
Maşallah.
Pusula habercimiz.
Adım Emin Doğan. Adıyaman Gergerliyim ben de. Ee, ben e, tiyatro, oyunculuk, yapımcılık sektöründe dizi film yapımcılık ve kamera önü ve arkası oyunculuk okulundan sonra Osman Bey'le Sonra Sultan Çiftliği'ne geldim ve e, bizim Adıyaman T V'miz vardı, Asu T V. İstanbul temsilciliğini yaptım. dört yıl sürdü. E, sonra kapandı kanalımız. Biz de bırakmak zorunda kaldık. Program yapımcılığı yaptık, temsilcilik yaptık. Ayrıca bir de gazetem var, Pusula İstanbul Gazetesi diye. İstanbul'un Avrupa yakasının bütün belediyelerinde, ilçelerinde geziyoruz, dolaşıyoruz, haber yapıyoruz. Haber sitemiz var, e, Instagram ve sayfalarımız var. Bu şekilde dediği gibi Recep'in Adıyamanların, Malatyalıların işte Anadolu kesimini daha çok tanıyor. O televizyondan gerek gazetemizde hemşehrilerimize de yer veriyoruz. O yüzden İstanbul'daki hemşehrilerimizle hep iç içeyiz. Şunu söylemek istiyorum ben öncelikle, biz Adıyamanlar İstanbul'da e, yüzün üstünde derneğimiz, üç tane vakıfımız, e, üç tane de federasyonumuz var. Yani biz İstanbul'da beş yüz bine yakın nüfusuz. Evet, e, bilmeniz açısından. Bugün e, sayılı firmalar arasında olan, belki abartısız olacak binlerce firmamız var artık e, tekstil sektöründe. Bunun dışında da e, Türkiye'de yaklaşık yüzde beş, yüzde ona yaklaşan bir e, çiğ köfte sektörü olarak istihdam sağlayan bir çiğ köfte sektörümüz oluştu. Artık sektör oldu. Çünkü her bayinin binden yukarı e, bayisi var, şubesi var ve Adıyaman Sincik Düdan köyünden çıkan kırk tane marka var. Sincikler anlatamaz, ben anlatayım.
kırk tane.
Evet.
Maşallah.
Ve bunların hepsi de şu anda e, hepsinin binin üzerinde bayisi olan
Çin'de bile çiğ köfte açmış. Düşünün ya.
Gerçekten var mı Çin'de?
marka.
Tabii tabii Çin'de bile Çin'de bile
Amerika, Amerika'nın,
Amerika'da var,
Çin'de bile açıldı ya.
Almanya'nın zaten her birinin Almanya'da şu an on beş yirmi tane firması, e, bayisi var. Yani Amerika'da da meşhur üç yüz beşinci caddede de gene o ses mesela orada şey yaptı.
İşte dünya global.
Yani bu e, şu anda yarışıyorlar ve dünya çapında bir e, şeyi geliştirmeye, yani franchise usulüyle McDonald's'ta yarışacak konuma gelme hedeflerini yıllar önce söylediler ve şu anda yavaş yavaş da gerçekleşiyor. Yani biz Adıyaman olarak gerek <clears throat> tekstil sektöründe gerek e, çiğ köfte sektöründe, bunun yanında inşaat sektörü de devam ediyor. Diğer sektörlerde de aktifler. Yani hepsi iş adamı konuda, hepsi e, çoğu zenginleşti. Ve zenginleşme, zenginleşince de kalite aramaya başladılar tabii ki. Yani artık e, çocuklar okudu, kendileri okudu, kendilerini geliştirdiler. Yani bu şekilde bir şey oluşuyor. E tabii ki e, Türkiye'nin zenginleşmesiyle de Türkiye kalite aramaya başladı. E bu konuda da eskiye dönüp bakarsan hastanelerde de artık e, gelişti.
Farklılaşma doğru.
Hastanelerde de farklılık oluştu. Zenginlik e, hastanelere de yansıdı. Artık e, Herkes kalite aramaya başladı. En iyi nerede e, tedavi olabilirim? En iyi nasıl tedavi olabilirim? E, bizim tarafımızda eksik olan konular onlardır. Bilgi alamıyorlar. Mesela e, kimden bilgi alabilirim? Nasıl alabilirim? Kime güvenebilirim? Ben bunu nasıl yapabilirim konusunda çok çaresiz. Yani.